Hangisinin yazımı doğrudur diye sormuş. Uzay çağı. Hocam çağ, devir, dönem bunlar her zaman nasıl olacak? Büyük olacak. Düşler alemi demiş. Alemi değil alemi hocam. Burada şapka olacak. Yukarılarda demiş. Yukarılarda olacak. Buradaki ı sesi düşmeyecek. Bu yana zaten basit. Bunu kendin eleyebilirsin. Uluslar arasında herhangi bir sıkıntımız yok. Edirne'yi işaretleyebiliriz. Hem bitişik hem neden büyük? Çünkü burada bir kurum ismi var. Bu parçadaki yazımı yanlış sözcüklerle aşağıdaki nedenler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye sormuş. 20 inci değil hocam, 20. İ'yi gereksiz kullanılmış, sayıya gelen ekin yanlış yazılması. Bitişik yazılması gereken sözcüğün ayrı yazılması, ortaokul bitişik yazılır hocam. Ayrı yazılması gereken sözcüğün bitişik yazılması, bu bir dursun. Ünlü daralmasının gereksiz yapılması, şurada etkileyen var. Etkileyen olması gerekir. Gereksiz yapma lütfen. Bitişik yazılması gereken değilin ayrı yazılması, çocuk yaşımda, ne zaman? Çocuk yaşımda zaman anlamı ya da bulunma anlamı katan daha her zaman nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Ceyhan'ı işaretle. Basit bir noktalama işareti sorusu, özellikle iki noktayı hatırlamak için çözelim seninle. Bu tutumun şöyle bir ilkesi olabilir dedi. Şöyle bir ilke deyip bu ilkeyi burada söyleyecekse hocam buraya koymam gereken işaret iki noktadır. Hemen koydum iki noktamı. Şurada bir virgülüm var. Şurada bir noktam var. Şurada da bir noktam var. Bunları sen zaten kendin yapabilirsin. 2019 MSÜ noktalama işareti sorusu, yazarların yaratıcı çizgilerini ve düşüncel gelişimlerini aydınlığa çıkarmak, virgül, edebiyat bilimcisinin önemli bir görevidir. Ne ile başlayacağım hocam? Virgülle başlayacağım. Bunun için çeşitli türden belgelere başvurulmalıdır demiş. Sonra küçük harfle devam etmiş. Çeşitli türden belgelere başvurmalıdır deyip bu çeşitli türden belgeleri burada saymaya başlayacaksa buraya iki nokta koymak zorundasın. Peki niye küçük harfle başladım hocam? Çünkü cümle yoksa iki noktadan sonra küçük başlanır. Cümle varsa büyük başlanır. İki noktayı koydum hocam. Şurada aralarıma yine virgülümü attım. Peki noktayla mı bitireceğim? 3 noktayla mı? Örnek sayısı net değilse 3 noktayla bitireceksin.
2019 MSÜ'de çok güzel bir soru sormuşlar. Her zaman virgülün yanlış kullanımını soruyorlardı. Bu sefer hangisinde doğrudur diye sormuşlar. Hadi çözelim, yanlış kullanım örneklerini görelim. Şurada bir koklayarak var hocam. Zarf fiil, zarf fiilden sonra virgül konmaz. İki tane zarf fiil arka arkaya gelirse koyabilir miyim? Evet, koyabilirsin. Bir önceki soruda demiştik ki bak şurada bir ın var, belirtili isim tamlaması var. Tamlamaları ne yapamazsın? Virgülle bölemezsin. Buraya koyamazsın. Nasıl isim tamlamalarını bölemezsen sıfat tamlamalarını da bölemezsin. Elektronik burun nasıl elektronik burun? Geliştirilen elektronik burun. Buradaki tamlamayı da bölemedik hocam. Devam ettik. Kaldı mı başka bir şey? İpucu niteliğindeki kimyasal nasıl kimyasal? İpucu niteliğindeki kimyasal, buradaki tamlamayı da bölemedin. Ne kaldı? Edirne. 2019 MSÜ yazım yanlışı sorusu. Doğa yürüyüşünde hiçbir şey yok. Kendin de halledebilirsin. Açık havada hiçbir şey yok. Kendin de halledebilirsin. Bir önceki soruda birçok için ne demiştik? Bitişik yazılır demiştik. Bunu sakın unutma demiştim. Bunu kendin de halledebilirsin. Ne kaldı hocam? İç içe kaldı. Hafta sonu kaldı. Bu hafta sonu size hep birleşikmiş gibi geliyor ama ayrı arkadaşlar. Hafta sonu da ayrı, hafta başı da ayrı, hafta arası da ayrı, hafta içi de ayrı. Mesela hoşça kal da ayrı, sağ ol da ayrı. Bu sözcükler genellikle internette bitişik yazıldığı için yanılıyorsun. Aman dikkat et. Yanlışım nerede hocam? İç içeyi niye bitişik yazayım ben? Edirne'yi işaretle. 2021 MSÜ çıkmış soru, ki'nin yazımıyla ilgili soru sormuşlar. Ki'nin yazımını çözerken şu 8 sözcüğü asla unutmayacağız. Som, ba, çem, i. Buradaki 8 istisnamız her zaman nasıl yazılıyordu? Bitişik yazılıyordu hocam. Şuradaki o, oysaki. Şuradaki oysaki'yi gördüm. Bitişik olması gerekir dedim. Ceyhan'ı seninle birlikte işaretledim. Bu 8 sözcük yoksa nasıl çözüyorduk? Lereki getiriyorduk biliyorsun. Yanımdakiler diye biliyorsam bitişik yazıyordum hocam. Burası dolayısıyla doğru. Benimkiler diye biliyorsam bitişik yazıyordum hocam. Burası doğru. Şurada vardıkiler diyemeyeceğim için ayrı yazmam hocam gerekiyor. Burası doğru.